Bir Şairin Gözyaşları, Ahmet Haşim. Yazan İlhan Aydın, seslendiren Tülay Karataş. Yine gece yarısı. Yatağa biraz önce gitmişti ama uykusu kaçtı. Yataktan kalkıp biraz dolaştı. Hayalet gibiydi. Evin salonunda koltuğa yığılır gibi oturdu. Kararsız bir düşünce içindeydi. Sonra duvarda asılı olan varaklı aynaya yöneldi. Kendine uzun uzun baktı huzurla. Eli aynanın yanındaki kandile uzandı. Işıkla birlikte aynadaki tüm büyü sönmüştü. Ya Rabbi, bu kafa, alın, yüz, çene. Birden kara bulutlar çöktü üstüne. Aynadaki suretini hayalinde şöyle düzelteyim dedi. Mesela alnını daha muntazam bir şekle soktu. Kafasını lepiska saçlarla örttü. Yanağındaki Halep çıbanını sildi. Ağzını ufalttı, çenesini inceltti. Bu denli çabaya rağmen yine bir şeye benzemedi. Anladı ki bu kafayı kökünden söküp atmaktan başka çare yoktu. Yine dünyanın hüznünü içine çekerek gecenin kızıllığına saklandı. Bağdat'ın ıssız çöllerinden esen uğultulu rüzgarın sakin dokunuşları. Havada tadına doyulmaz bir ıslaklık. Kuytularda Dicle'nin berrak yakarışları. Saçakları duvar diplerinden tavana kadar sarmış devasa bir köşk. Köşkün geniş penceresinden duyulan önce acı, sonra giderek artan tatlı çığlıklar. İçeride hummalı bir telaş, yarı baygın, kanter içinde perişan ve bir o kadar da mesut bir kadın. Kollarında bakmaya bile kıyamadığı cennet kokulu bir çocuk. Gözleri gece mavisi, esmer bir bebek. Haşim'in çocukluğu Bağdat'ta aksi sinirli bir babayla duygusal, duyarlı bir anne arasında geçti. Baba Arif Hikmet Bey, anne ise Sare Hanım'dı. Bağdat'ın en soylu ailelerinden birinin biri kız, ikisi erkek, üç kardeşin en büyüğü olan Ahmet Haşim, çocukken adeta bir hüzün deryasında büyüdü. Pek mutlu bir hayat sürmediği anlaşılan Sare Hanım'ın vereme yakalanması aile için hazin bir nihayetin habercisi oldu.
Benzi gün geçtikçe solgunlaşan ve gitgide ölüme yürüyen annenin bu halini seyretmek henüz çocuk yaştaki Haşim için anlamlandırılması ve tahammül edilmesi zor bir durumdu. Öyle ki Sare Hanım'ın yakalandığı hastalığa yenik düşerek Haşim henüz yedi yaşındayken veremden ölmesi Haşim için tam bir facia oldu. Hayattaki tek dayanağını yitiren bu zayıf ve mahzun çocuk, ömrü boyunca bir daha kavuşamayacağı aile saadetinden de böylece mahrum kaldı. Bu ölüm Ahmet Haşim'in çocuk kalbine ümitsizlik, dehşet, korku, öfke ve nefret gibi duyguları yerleştirdi. Babası katı bir adamdı. Oğluyla hiç ilgilenmedi. Bundan ötürü Haşim, annesinin ölümüyle derinden sarsıldı. Onunla geçirdiği günleri yıllarca unutamadı. Annesiz kalmak Haşim için şiirde karanlıkla özdeşleşti. Haşim'in yazdığı hemen her şiirde yitirilmiş huzur ve güzellikleri, onun kendine özgü marazi yalnızlığını fark etmek mümkündü. Fakat anne onun şiirlerinde özel bir yere sahipti. Çünkü Sare Hanım çocuğuna gösterdiği ilgisiyle, ince ruhlu ve kırılgan yapısıyla Haşim'i en çok etkileyen insan olmuştu. Çocukluğunun geçtiği Bağdat'ın sıcak çöllerinde, akşam vakitlerinde, Dicle kıyılarında hasta annesiyle yaptığı uzun gezintiler Haşim'in şiirlerinin sığınağı haline geldi. Haşim'in annesinden geriye kalan boşluğu dolduracak kadını bulmak da pek mümkün olmadı. Haşim'in çok sevdiği annesinin kaybından sonra tanımadığı bir şehre, İstanbul'a getirilmesi ondaki yalnızlığı daha da derinleştirdi. Annesini kaybetmesinden birkaç yıl sonra insanlarını, kültürünü, adetlerini bilmediği bir şehirde, yeni okulunda yatılı okuyor olmasının verdiği dipsiz karamsarlıkla bitmesini hiç istemediği kısa gecelerden kendini hep bir boşluğa düşmüşçesine yalnız hissettiği, uzadıkça uzayan yeni bir güne uyanırdı. Haşim on iki yaşına kadar düzgün bir tahsil görmedi. Çünkü babasının görevleri nedeniyle sürekli dolaşması küçük Haşim'in öğreniminin aksamasına yol açtı. Bu nedenle babasıyla İstanbul'a geldiğinde henüz Türkçeyi bile öğrenememişti. Türkçeyi öğrenmesi için babası onu önce Numune-i Terakki Okulu'na, ertesi sene de Galatasaray Sultanisi'ne yatılı olarak verdi.
Ahmet Haşim alışmadığı bu çevrede tamamen içine kapanık bir duruma düştü. Sabah vakti okuldaki arkadaşlarının yeni öğrendiği Türkçesini ve Fransızcasının telaffuzuyla alay edecekleri Arap Haşim diyerek yabancılığını acımasızca yüzüne vuracakları yeni bir zaman diliminin başlangıcı oldu. Haşim korku ve keder içinde sabahı bekledi. Yeni güne kendi masalının içinde tebessüm etmeye çalıştı. Okulda en sevdiği ders matematik olmasına rağmen zamanla Ahmet Hikmet Müftüoğlu gibi değerli bir edebiyat öğretmeni, İzzet Melih, Hamdullah Suphi, Abdülhak Şinasi, Emin Bülent gibi ileride edebiyat dünyamızda ün yapacak arkadaş topluluğu buldu. Bu ortam ve topluluk arasında Ahmet Haşim'in edebi yeteneği ve zevki ortaya çıktı. Aslında küçükken edebiyatı hiç sevmezdi Haşim. Hatta şiirden adeta iğrenirdi. Asker olan bir akrabası koltuğunda bir sürü kitapla hafta başlarında Haşimlerin evine gelirdi. Haşim bu askeri her gördüğünde "Uğraşacak başka bir şey bulamadın mı?" diye zavallıya takılırdı. Sonra o asker orduya katılıp bir müddet sonra da cephede şehit olunca kitapları ve hususi eşyaları Haşimlerin evinde kaldı. Bir gün merak ederek içlerinden bir kitabı eline aldı. Şurasına burasına göz atarken tuhaf bir alakayla kitabı okumaya başladı. Sonra nasıl olduysa onlara benzer bir şeyler yazmak arzusu uyanıverdi içinde. Eline kara kalemi aldı ve o anki hisleriyle bir şiir yazıverdi. Bu Haşim'in ilk şiiriydi. Fakat bir anda o kadar saçma ve manasız buldu ki yırtıp atmayı düşündü. Kağıdı buruşturur gibi yaptı, bir müddet dalıp gitti uzaklara. Kağıdı düzeltip cebine koydu, akabinde mektepteki çekmecesine attı. Bir gün arkadaşlarından biri çekmecesini karıştırırken bu şiiri bulup Haşim'den habersiz o zamanlar yeni yayımlanmaya başlayan Mecmua-i Edebiye ismindeki dergiye gönderdi. Dergide yayımlanan şiir ve yazarı hakkındaki övgü dolu sözlere Haşim bile inanamadı. Hocasının kendisine şiir gibi boş bir işle uğraşmaması gerektiğini salık vermesi üzerine uzun bir süre hiç şiir yazmadı. Ama neden sonra içindeki boşluğu doldurmak ihtiyacıyla olsa gerek kendini tutamayarak yine yazmaya başladı.
O sıralar kitapçıda raflarda gezinirken bir kitap gözüne ilişti. Büyük şairler. Hemen eline alıp karıştırmaya başladı. Özellikle sembolist şairlerin eserlerinden en güzel parçaları bir araya toplayan bu kitaba derhal sahip olma arzusuyla bir tane satın aldı. Bu yepyeni şiir alemi Haşim üzerinde müthiş bir tesir yaptı. O kadar ki kitabı elinden bırakmaz oldu. Okulda, sokakta, evde hep bu kitabı okudu. Şiiri Kamer'i bugünlerde yazdı. Fakat çok geçmeden onu da beğenmez oldu. Fransız serbest nazım usulünü Türkçe'ye tatbik etmeye çalıştı. Bu tarzda yazdığı birkaç şiir o sırada bazı kimselerin dikkatini çekti. Sanat camiasının bu ilgisi Haşim'i şiire ve sanata daha ciddi surette bağladı. Çünkü Haşim belki de ilk defa beğenilmenin o büyülü dünyasına adım atmıştı. Bu durum Haşim'i ziyadesiyle memnun etti. İlk şiiri yayımlandığında henüz on dört yaşındaydı ve bundan sonraki üç dört yıl içinde on üç şiiri daha yayımlandı. Edebiyat dünyası bu yeni sese kulak veriyordu artık. Bu dönemde Muallim Naci, Abdülhak Hamit, Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'in tesiri altında kaldı. Son sınıftayken Fransız şiirini ve sembolistleri tanıdı. Bundan sonra kendi şahsiyetini gösterdi ve ilk şiirlerini kitaplarına almadı. Okul sonrasında Ahmet Haşim bir süre memurluk yaptı. Aynı zamanda bir yandan da hukuk eğitimine devam etti. Daha sonra Fransızca öğretmenliğine atandı. Bu sırada memurluktan ayrıldı ve Haşim hukuk eğitimini de sonlandırdı. Ülkede ise bu yıllarda önemli gelişmeler meydana gelmekteydi. Abdülhamit devrilmiş ve Meşrutiyet dönemi başlamıştı. Tamamıyla edebiyata yoğunlaşan Ahmet Haşim bu dönemde siyasetten bir hayli uzaktı. Meşrutiyet'ten bir yıl sonra ise Fecr-i Ati topluluğuna katıldı. Takvimler bin dokuz yüz on ikiyi gösterdiğinde ise Fecr-i Ati dağıldı. Bu tarihten itibaren Haşim çeşitli görevlerde bulundu. Birinci Dünya Savaşı'nın baş gösterdiği yıllarda ise yedek subay olarak Çanakkale cephesinde görev yapan Ahmet Haşim, bu süre içinde büyük dostluk kuracağı Yakup Kadri ile karşılaştı.
bin dokuz yüz yirmi birde Bir Günün Sonunda Arzu şiirini yayımladı. İstiklal Savaşı yıllarında böyle arzu dolu bir şiir yazması eleştirildi. bin dokuz yüz yirmi dörtte Paris'e gitti. Kendisi de artık Yahya Kemal'in Paris'e olan tutkusunu eleştirmek için yazdığı Paris'teki zatlardan biriydi. Paris'te geçirdiği günleri çok fazla yazmadı Haşim. Özellikle son günlerde yaşadığı para sıkıntısı nedeniyle dönemediği, kendisine yapılan bin franklık havaleyi beklerken ölüp ölüp dirildiği yazıldı anılarda. Hayat her daim zordu Haşim için. Halep çıbanlarının insafsızca kemirdiği kırmızı ve etli bir yüz, renkleri çiğ fakat bakışları zeki iki mavi göz, çizgileri titremiş bir burun, geniş, ihtiraslı bir ağız, yağlı bir deri içinde kalın, ağır kımıldanışla bir gövde. Ahmet Haşim yüzünün sağ tarafı sol tarafına benzememekle kendine özgü bir simaya sahipti. Çirkin olduğu düşüncesiyle kendinden nefret eden, hatta aynalara tükürdüğü bile vaki olan biriydi. Haşim, insanları hiç durmadan kırmış, bu insanların kendisiyle hep alay ettikleri paranoyasıyla en saçma, en hakaretamiz yazılara sırf birilerini küçük düşürmek için imzasını atmaktan hiç çekinmemişti. Galatasaray'da okurken kendisinin dil bilgisi derslerine giren ve ilk şiirlerinde etkisinin görüldüğü hocası Tevfik Fikret'i bile sırf hoşlanmadığı Edebiyat-ı Cedide akımına bağlı olduğu gerekçesiyle eleştirmiş ve onun hakkında kötü yazılar yazmıştı. Kızdığı kimselere, özellikle de dostlarına köşe yazılarında acımıyor, onlar hakkında yalana varan iddialarla suçlamalarda bulunuyordu. Hatta bazen onun hakkında yazdıklarımın hepsi yalandı diye itirafta bulunduğu bile olmuştu. Karşıdan bakanlar bu kaba zarfın içinde onunki kadar ince ve duygulu bir ruhun bulunabileceğini ummuyordu. Hele de yemek yerken. Gurme diye tabir edeceğimiz kadar yemekten anlayan, geniş bir yemek kültürü olan Haşim, doyuncaya kadar değil, çeneleri yoruluncaya, dişleri çiğnemekten kanayıncaya kadar yerdi. Sonra hazmın ağırlığı altında gözleri süzülünce de niye oburluk ettiğini içerlerdi. Ama yemek zevkinden yine de vazgeçmezdi.
Yemek gibi insanlara da hor davranırdı Haşim. Özellikle kızdığı kişilerle görüşen dostlarına hiç acımadı. Abdülhamid'i öven bir şiir yazan Yahya Kemal'i her fırsatta vurdu. Onunla görüşmeye devam eden en yakın dostu Yakup Kadri ile de bozuştu. Hızını alamayıp ona bir düello davetiyesi bile gönderdi. Haşim bu hayatta bedbaht ve yalnızdı. Ona göre iri ve yağlı bedeni üzerinde duran koca kafası, kısacık boynu ve yüzündeki yara iziyle bir ucubeyi andıran çirkin sesli zavallı bir adamdı ve kendisinde zerre kadar bulunmadığını düşündüğü güzellikten de bu nedenle nefret ederdi. Ulaşamadığı her şey kötüydü, çirkindi ve olmamalıydı bu hayatta. Henüz kırklı yaşlarda ağaran ve seyrelen saçlarına bakarak görüntüsünden daha da utanırken bir yandan da bu hali için bunlar muvaffak olmuş bir zekanın göstergesidir diyecek kadar da ego patlaması yaşayan birisiydi. Haşim korkularının esiri olurdu. Yazısını teslim edişinin ertesi sabahında yazdıklarının birine dokunacağını ve bu nedenle kendisine bir zarar geleceğini düşünerek ürperir, bir suikaste kurban gideceği korkusuyla yolda kendisine seslenen en yakın dostlarını bile duymazlıktan gelerek hızla yürümeye devam ederdi. Nazım Hikmet, onu gördüğüm yerde döveceğim dediği için birkaç gün üzerinde silah taşıdığı ancak silahın kendiliğinden patlayacağı endişesiyle bundan da kısa sürede vazgeçtiği söylenirdi. Korkuları ve kıskançlığıyla koca bir yalnızlığın hüzünlü şövalyesiydi Haşim. Güzel, yakışıklı, kültürlü, zeki insanlarla olmaktan huzursuz olan, bunun yerine mahalle kahvelerindeki bayağı insanları tercih edip oraları mekan edinen birinden bahsediyoruz. Haksız da sayılmazdı aslında. Yüzündeki yarayı gölgelediği gibi her şeyi gölgeliyordu aslında. Bu nedenledir ki hep akşamları, mehtaplı geceleri, alacakaranlık vakitlerini sevdi. Kalabalıklardan olabildiğince kaçıp kendi yalnızlığına sığındı. Mütareke döneminin ardından ömrünün sonuna kadar Güzel Sanatlar Akademisi'nde ne tuhaftır ki mitoloji ve estetik öğretmenliği yapan Haşim'in kalabalıklarda bir dev aynasıyla dolaşıp böbürlendiği, ancak evine girdiğinde baktığı aynanın karşısında büyük ızdıraplar çektiğini Başım adlı şiirinde açıkça şöyle dile getirmişti.
Bu cehennemde yetişmiş kafaya kanlı bir lokmadır ancak mihenim. Ah ya Rabbi, nasıl birleşti bu çetin başla bu suçsuz bedenim. Yabancılık hissini bir türlü içinden atamayan Haşim, bir Arap değil de Türk olarak anılmak istedi. Hatta vatandan koparılan Bağdat'ta yaşamayı seçerek Türklüklerinden vazgeçtiklerini söylediği akrabalarından hiçbiriyle görüşmedi. Kendisini ancak küçük memuriyetlere uygun gören Osmanlı Devleti'nin, Irak hükümetinin ona oldukça parlak görevler teklif etmiş olmasına rağmen Haşim bu teklifleri kabul etmedi. Arkadaşlarının ve rakiplerinin yükselişlerini kıskandığı, "Komadı gitti bu devlet bizi Adem yerine" diyerek sık sık iç geçirmesine neden olan bir yaşamı seçti. Evlenip bir yuva kurma hayalini hayatı boyunca taşıyan Haşim, güzel ve zengin bir kadınla evlenerek her iki arzusunu da tatmin edebileceğini düşünüyordu. Beni sevenlerin hepsi güzel fakat züğürttü. Sevdiklerimin hepsi zengin fakat alaycıydı. Hem zengin hem bana teveccühkar hanımlar tanıyorum ki maalesef çirkinlerdi diyerek aşk hayatını en yalın haliyle özetliyordu. Düzgün bir ilişki kurmakta zorlanan bu adam tesadüfen karşılaştığı tüm kadınlara aşık oldu. Kadınlarla bir şekilde tanışıp niyetini açıklamayı başarabildiği sırada dudaklarından dökülen ilk cümle hep evlilikle ilgiliydi. Ancak iş nikah tarihini belirlemeye geldiğinde Haşim geride kısa bir mektup bırakarak bir süreliğine ortadan kayboldu. Birçok defa evlenme amacıyla kız istemeye giden Ahmet Haşim, her seferinde başka bir gerekçeyle kızı isteyemeden döndü. Falih Rıfkı ve eşiyle gittikleri bir kız istemede de bu durumlardan biri yaşandı. Kız istemeye giden Ahmet Haşim, evleneceği kızın annesini gördü. Annesinin bir hayli çirkin olmasından dolayı kızın da ilerleyen yaşlarda annesine benzeyebileceğini söyleyerek vazgeçti. Bunun dışında Yakup Kadri'nin annesi ve kız kardeşiyle de kız istemeleri hep niyette kaldı. Her defasında kızın ya da ailesinin bir kusurunu bulmayı başardı. Yakup Kadri, Haşim'in evlilik kabusunu şöyle izah ediyordu. Evlenmekten daima kaçtı. Çünkü alacağı kızın kendisini sevmeyeceğine önceden kanaat getirmişti ve aldatılan bir koca olmak rezaleti ona felaketlerin en büyüğü gibi görünüyordu. Kaç defa zifaf odasının eşiğine kadar gelmişti ve oradan ters yüz geri dönmüştü, bilemezsiniz.
Yine Yakup Kadri'nin bakış açısına göre kadınlarda yegane aradığı şey onların doğrudan doğruya cinsiyetine hitap eden tavırlarıydı. Artık yaşlıydı, hastaydı. Bedeni kendisini zehirleyerek yoran ruhuna yenilmiş, hep şikayet ettiği hayata aynı ısrarlı tutumla sarılmaktan da vazgeçmeyen ruhunun yıkılışı da başlamıştı. Merdiven şiirindeki gibi ölümünün yaklaştığını bilen bir adamın olgunluğu ve sükuneti vardı artık. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Haşim'in karaciğer hastalığı nüksetmiş, böbreklerinde kireçlenme başlamıştı. Doktorlar umutsuzdu. Bir süre hastanede yattıktan sonra evine gönderildi. Nitekim ölümüne yakın aylarda zeki ve hassas olduğu söylenen bir bayanla tanıştı. Haşim'in son zamanlarında ayaklarının önüne terlik koyan, her türlü kahrını çeken, hizmetime bakan olarak nitelendirdiği, pek de güzel sayılmayan fakat duygulu ve sevecen Zarife adındaki bu kadınla arkadaşlarının isteği üzerine on yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz üçte ölmeden önce maaşının ona kalması için evlendi. Ahmet Haşim gerçek dünyadan ayrı, ideal bir dünya düşledi hep. O belde şiirinde anlattığı bu hayal ürünü dünyada kadınların gerçekte olanların aksine ne kadar da masum, ince, huzur veren yaratıklar olduğunu vurguladı. O belde şiirinde dört tane olmazsa olmaz vardı Haşim için. Sen, ben, güzelliğini sana borçlu olan akşam vakti ve düşünce eylemlerine bir sığınak olan mavi deniz. Bu dörtlü varsa şair cennetteydi adeta. Haşim'in o beldeyle anlattığı ideal ülkesi, çocukluğunda yaşadığı anların idealize edilmiş bir şekliydi. Bunu şiirin genelinde anlatılan kadınlardan da anlıyoruz. O belde kadınları güzel, ince, saf ve leyliydi. Hepsinin gözlerinde hüzün ve sükûn vardı. Hepsi de kız kardeş ya da sevgiliydi. Çünkü şairin kadınlara verdiği bu sıfatlar annesinin sıfatlarıydı. Şairin bilinçaltındaki anne imajı şiirin geneline sinmişti.
Haşim hayalindeki ülkeyi aradı ancak bu arayışın sonu şair için hüsrandı. Sonunda şair gerçeğe teslim oldu. Kadıköy'ünde, Caferağa Mahallesi'nde, Bahariye Caddesi'nde, seksen yedi numaralı Bellevue apartmanında dört Haziran bin dokuz yüz otuz üç tarihinde vefat eden zevcim Ahmet Haşim Bey'in, evet, henüz kırk dokuz yaşında bir türlü mutlu olamadığı bu hayata hüzünlü bir veda etti Haşim. Hayatta dev bir yalnızlıkla yaşamış olan Haşim'i büsbütün üzen hastalığı değildi. Onu asıl üzen belki de bütün hayatını çok acıklı bir yanlış anlamanın üzerine kurmuş olmasıydı. Ama artık her şey için çok geçti. Durgun suya baktım ve dedim, ah ölebilsem, madem ki yok ağlayacak mevtime kimsem.